Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün dünyanın en yüksek zıplayan topu versus klasik şöyle top, klasik top. Şimdi karşılaştıracağız. Bakalım hangisi daha yükseğe zıplıyor. Şimdi test ediyoruz. Allah! Tekrardan deniyoruz. Bunlar. Şimdi attım. Hiç hiç klasiki zıplamadı. Arkadaşlar bu hiç zıplamadı. Bu bayağı bir zıpladı. Şöyle bakın. Çok yükseğe zıplıyor. Neyse. Şimdi ikinci turumuza geçelim. Şimdi atıyoruz bunları. Hangisi hangisi kazanacak? Oo. Şu kazandı ya da dur. Nereye gidiyor lan o? Bu kazandı. Klasik top ve bye. Bye.